Selamünaleyküm sevgili gönül dostlarım. Efendim çok sayıda dostumuz, hocam sen Ayasofya ile ilgili bir şey söylemeyecek misin? Ekrem İmamoğlu'nun Fatih Sultan Mehmet Han'a yaptığı saygısızlıkla ilgili bir şey söylemeyecek misin diye yazmışlar. Telefon edenler oldu. O konuda biz de birkaç kelime söyleyelim. Şimdi Ekrem İmamoğlu bir şahsiyet. Ama esas söz konusu etmemiz gereken yer onun bulunmuş olduğu kurumdur. CHP'dir. CHP kimdir sevgili dostlar? CHP Osmanlı'nın posasıdır. Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren o klasik döneminde de ses çıkaramayıp Osmanlı'ya muhalif olan, Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadına muhalif olan, bozuk itikatlı, hurufi, rafizi inanışlı ve Osmanlı'yı arkadan vuran içerideki gruplar. Bu gayrimüslimlerin Osmanlı fütühatını hazmedemeyip Osmanlı'nın yüzüne karşı duramayan ama arkasından kuyusunu kazan grupların bileşkesidir. Bu gruplar o klasik dönemde Tanzimat'a kadar herhangi bir şekilde seslerini çıkaramamışlardır ama ellerinden gelen her türlü kötülüğü yapmışlardır. Ne zaman ki Osmanlı Avrupa'da cephelere gitmiş, zaferler kazanmış, bir bakmış, efendim o zaman malum evler ahşap, mahalleleri yakmışlar, köyleri yakmışlar, evleri yakmışlar. Kalleşçe, kahpece. İşte bu CHP Osmanlı'nın içerisindeki Osmanlı'ya düşman olan o muhalif grupları Batı, Haçlılar Osmanlı'yla baş edemeyince ne yapmışlardır? Organize etmişlerdir. Ama 1839'a kadar bunda çok fazla muvaffak olamamışlardır. 1839'da malum Sultan II. Mahmut Han'ın vefatı, 16 yaşındaki oğlu Abdülmecit Han'ın tahta geçmesiyle beraber bir Kastamonu Yahudisi olan Mustafa Reşit Paşa, ki Avrupalılar bu gibi efendim Osmanlı'ya muhalif olan, Osmanlı'ya düşman olan, İslamiyet'e düşman olan kişileri her zaman ne yapmışlardır? Böyle yüceltmişlerdir. İşte Büyük Mustafa Reşit demişlerdir. O dönemde Tanzimat'la beraber kurumsallaştırmışlardır sevgili seyirciler. Ve Yahudi bu kurumsalın başını eline aldığı zaman Osmanlı'ya her türlü kötülüğü yapmıştır.
Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu Mustafa Reşit Paşa Fransa'dan bir çocuk getirmişti. Bir Yahudi çocuğu getirmişti. O çocuk daha sonra Sultan Abdülhamit Han döneminde malum yine Mithat Paşa'nın başını çektiği Yahudilerin Osmanlı'yı 93 Harbi'ne sokması sırasında Genelkurmay Başkanı yapmışlardır Mehmet Ali Paşa adında. Ve bu Mehmet Ali Paşa denilen Yahudi tek kurşun atmadan kaça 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 Ayasofya'ya kadar gelmiştir. Ta Balkanlardan Ayasofya'ya kadar gelmiştir. Ve orada Ayastefanos Antlaşması'nın yapılmasına sebep olmuştur. İşte CHP her zaman Osmanlı'nın aleyhine olan bu güruh daha sonra Abdülhamit Han döneminde İttihatçı olmuştur. Şimdi şöyle bir düşünün. İttihatçılara bakıyorsunuz. Emanuel Karasular, Aram Efendiler, Ermeni, efendim ve Yahudilerin özellikle İsrail'de büyük bir Yahudi devleti kurmak isteyen kişilerin Abdülhamit Han'a karşı ne var? Bir direnişi var. Müthiş bir mücadelesi var. Ve bu mücadele içerisinde insan düşünüyor ya Abdülhamit Han Müslüman mübarek bir insan ve Osmanlı'yı şaha kaldırmış, her alanda kalkındırmaya başlamış ve bütün düveli muazzama karşısında ayakta durmuş, Osmanlı maliyesini düzenlemiş, Düyûn-ı Umumiye vesilesiyle artık borçlarını kapatmaya başlamış olduğu bir sırada defalarca ne yapmışlar? Abdülhamit Han'a darbeler yapmışlar. Onu tahttan indirmeye çalışmışlar. Tabii bu sırada efendim bu bir proje olduğu için ta Tanzimat'tan itibaren dedik ya artık Yahudilerin, dönme Yahudilerin Osmanlı içerisinde kurumsallaşması sırasında işte aslında bir Simon Zivi, Selanik'te Simon Zivi. Biz ne diyebiliyoruz onu? Şemsi Efendi Mektebi diyoruz. O Şemsi Efendi Mektebi'ne aslında Simon Zivi Mektebi'ne hep Yahudi çocukları alınıyor. Ve o Yahudi çocuklarına bir şey şırınga ediliyor daima. Kendi vatanlarının kurtulması. Onların vatanı neresi? Nil'den Fırat'a kadar Büyük İsrail projesi. O zaman İsrail kimin emri altında? Osmanlı'nın emri altında. Osmanlı toprakları. Osmanlı topraklarını Osmanlı'dan kurtarmak için bir mücadele yaparken fakat ahmak ve gafil Müslümanlar da ne yapıyorlar? Bu şer cephesine efendim destek veriyorlar ve akabinde de Abdülhamit Han'ı tahttan indiriyorlar. Abdülhamit Han'ı tahttan indirirken gelen o dönme ordusunun kurmay başkanı kim? Kemal Paşa.
Kemal Paşa ayrıca ne yapıyor? Daha Harbiye'den yeni mezun olduğu sırada genç bir subay iken de Abdülhamit Han'a efendim suikast düzenlemek suretiyle onu ortadan kaldırmayı planlarken hapse düşüyor, zindana atılıyor ve Abdülhamit Han'ın merhametiyle kurtuluyor. <coughs> Kurtulduktan sonra neticede o İttihatçıların Abdülhamit Han'ı düşürmesiyle beraber o 8 milyon kilometre karelik vatan toprakları 6 senede tarumar oluyor. 1000 yıllık Türk tarihinde hiç görülmedik hezimetler, mağlubiyetler zuhur ediyor. Akabinde işte birçok konuda anlattık, anlatıyoruz. İşte Kemal Paşa mukaddes beldeleri nasıl verdi, Filistin'i nasıl verdi diye anlattığımız, yaptığımız videolar var. Lütfen onlara bakın, çocuklarınıza da izletin sevgili seyirciler. Bunlar hakikaten önemli ve bugün bilinmeyen, öğretilmeyen, mekteplerimizde öğretilmeyen bilgilerdir. Ve neticede birçok kumpaslarla beraber Kemal Paşa aslında Osmanlı'ya darbe ile, ki her zaman söylüyoruz Birinci Dünya Harbi'nde bütün o düveli muazzama karşısında galip gelen Osmanlı ne yapıyor? Kemal Paşa'nın efendim Nablus Meydan Muharebesi'nde ordusunu çekmesiyle beraber oraya giren İngiliz Maraşal Allenby'nin Kemal Paşa'nın askerlerinin esir almasıyla beraber yaşanan bir hezimet ve akabinde de Mondros Mütarekesi var. İşte bu Mondros Mütarekesi'nden sonra efendim malum Osmanlı'yı tasfiye ederek efendim Cumhuriyeti kuran ekip Kemal Paşa ve ekibi. Baktığınız zaman Jacques Camy'nin itiraflarıyla Kemal Paşa'nın bütün ekibinin Yahudi olduğunu söylüyor. Yahudilerin yetişmediği yerde Ermeniler ve yine onların güdümünde bulunan Rafiziler, yani Osmanlı'ya düşman olan Alevileri de ne yapıyorlar? Bu işte kullanıyorlar. Bunlar her ne kadar Osmanlı'nın içerisinde 6 asır yaşasa da Yahudiler, Ermeniler, efendim Rumlar. Hani Bakara suresinde 120. ayet-i kerimesinde bir ayet-i kerime var ya sevgili seyirciler. Ne diyor? Sen onların dinine uymadıkça Yahudiler de Hristiyanlar da asla senden memnun kalmayacaklardır. Kalmadılar. Neticede devamlı Osmanlı'nın altını oya oya ne yaptılar? Osmanlı'yı yıktılar. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafir giysileri giyme buyurduğu halde ne yaptılar? Efendim bu Cumhuriyeti kuran işte CHP ve yöneticileri Müslümanların kafir giysilerini başta şapka olmak üzere giymek suretiyle kafirlere benzetmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. İslamiyet'i yasakladılar. Kur'an-ı Kerim okumayı yasakladılar. Ezan-ı Muhammedi'yi yasakladılar.
Rahmetli Necip Fazıl bunlar için dağdan inme, dinden dönme, sonradan görme derdi. Bu dağdan inmeler her zaman ne yapmışlardı? Osmanlı'nın karşısında olmuşlardı. Şimdi de Kemal Paşa CHP'yi kurduktan sonra o CHP'nin genel kurulunda ne diyordu? İşte videosunu biliyorsunuz her zaman. Bizim ana programımız gökten indiği söylenen saçmalıklar değil, CHP'nin programıdır diyordu. Dolayısıyla CHP'nin kurucu genel başkanı olan Kemal Paşa, mücadelemiz neydi? Okullardan, kışlalardan, kamu kurumlarından siyaseti atalım. Çünkü Kemal Paşa CHP'nin kurucu genel başkanı olarak orada durduğu sürece, Kemalistler tarafından daima Ulu Önder diye tanıtıldığı müddetçe okullardan yetişen öğrenciler öncelikle ne oluyor? İşte CHP oluyor. Onun için ne Amerika'da, ne Avrupa'da, ne hiçbir gelişmiş ülkede bir siyasetçinin portresi veya heykeli okullarda asılı değildir. Okullarımızın hepsi de ne vardır? Onun heykeli vardır. Oysa o bir siyasi parti lideridir. Ve bu siyasi parti lideri bugün de o CHP ne yapıyor? Hiçbir zaman Türkiye'nin yanında olmuyor. Nitekim Anadolu çocukları, Müslüman Türk çocukları yönetimi elhamdülillah 15 seneden beri ele aldılar. Tabii ellerinde yine CHP'nin besleyip büyütmüş olduğu FETÖ çok sayıda sabotajlar yapmasına rağmen, efendim, ülkede kalkınmayı sağlayacak TÜBİTAK'ta yeni buluşlar keşfeden birçok mühendisi katletmelerine rağmen elhamdülillah bugün artık Müslüman Türk çocukları atalarına layık bir şekilde yönetime devam etmektedirler. Değerli dostlar, bu CHP'liler, yani bu Osmanlı'nın posası artık öyle bir hale geldi ki utanmaktan utandılar. Rahmetli Necip Fazıl Üstadı deyimiyle utanmaktan utanır oldular. Yine rahmetli Necip Fazıl derdi ki, her kim ki CHP'nin elinden hükümeti alıp da iktidarı almazsa vebal altındadır. Şimdi yakın zamana kadar her ne kadar hükümetler hep sağ görünüşlü, sağ oylardan teşekkül etmişse de iktidar her zaman CHP'de olmuştur. Şimdi şu anda okullar, milli eğitim yine Kemalist eğitim sisteminde olduğu için ne yapmıştır? Mesela son İstanbul seçimlerinde, Ankara seçimlerinde ben bizatihi üniversiteli gençlerle görüştüm, konuştum.
Kim oy vereceksiniz? Dediler Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz. Niye? Daha karizmatik, daha dinamik, daha genç. Ya bir eseri var mı? Yapmış olduğu bir iş var mı? Yok. Bir şey diyemiyorlar. Ama o kafayla yetiştiği için, gençlerde bir Müslüman mantığı işlemediği için ve dinsiz bir eğitim sistemine sahip oldukları için de ne yapıyorlar? Bunun muhakemesini yapamıyorlar sevgili seyirciler. Yine rahmetli Necip Fazıl derdi ki CHP parti değil, Türkiye dilini, dinini ve örfünü kaybettirmeye memur bir katliam müessesesidir. Bir katliam müessesesidir. İşte bizim yapmış olduğumuz videoları incelerseniz Kemal Paşa'nın yapmış olduğu inkılap adı altındaki o devrimleri tamamen Türk'ün kültürünü, dinini, dilini, örfünü yok etmeye matuf hareketlerdir. Bunlar ilimde de sahtekarlık yapmışlardır sevgili dostlarım, biliyorsunuz. Mesela Tanzimat'la beraber ne yapmışlardır? Medreselerden fen derslerini kaldırmışlardır. Şimdi bir taraftan fen derslerini kaldırıyorlar, öte taraftan da efendim işte Osmanlı geri kaldı diyorlar. Ya fen derslerini niye kaldırıyorsun? Osmanlı Müslüman olarak inanıyor ki el ilmi farizatun ala kulli müslimin ev müslime. İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır diye inanıyor. Niye fen dersini kaldırıyorsun? İtlibul ilme velev kâne şiin buyuruyor. İlim Çin'de de olsa arayınız bulunuyor. Yine hiçbir sistemde bulunmayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu İtlibul ilme minel mehdi ilel lahdi, beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyuruyor. Allahu Teala kelamı kadiminde Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun buyuruyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buna rağmen bunlar fırsatı eline geçirdikleri zaman bu gerçek ilmi de ne yapmışlardır? Yok etmişlerdir. İlimde de sahtekarlık yapmışlardır. Bunlar dini kullanmışlardır sevgili seyirciler. Bakın bir taraftan derler ki biz Müslümanız. Efendim İslamiyet bizim muhtemizde derler. Mesela bir Yaşar Nuri vardı, hatırlarsınız. Kur'an-ı Kerim'e kendi kafasına göre mana verirdi. Ve yapmış olduğu bütün icraatlarda İslam alimlerini kötülemek noktasında olmuştu. Ve İslam alimlerini kötülerken, Müslümanlığı kötülerken ve bunu da Kur'an-ı Kerim'den sanki anlatıyor gibi anlatırken ölmeden önce de Müslüman olmadığını, deist olduğunu itiraf etmiştir. Şimdi bunun gibi Ekrem İmamoğlu da sevgili dostlarımın bize sualleri, işte o fetih günü efendim, Fatih Camii bahçesine gelip Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinin önünde ellerini arkasına alarak efendim edepsiz bir şekilde yürümesi Ne yapıyor? Onun gerçek kimliğini ortaya koyuyor. Halbuki Anıtkabir'e girdiği zaman da sanki süt dökmüş kedi gibi ellerin önünde adeta haşa ilahlarının huzurundaymış gibi saygı gösterirken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olmuş olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinde göstermiş olduğu o saygısızlık onun kimliğini ortaya koyuyor. Ama Ekrem oraya nasıl geldi? Ekrem Eyüp Sultan Camii'nde Yasin-i Şerif okumadı mı? Sevgili dostlar, Yasin-i Şerif okudu. Ne yaptı? Tıpkı Kemal Paşa'nın efendim Balıkesir'de hutbe okuması gibi. Ne zaman ki iktidarı ele geçirene kadar efendim padişahımızın, halifemizin kurtuluşu için mücadele ediyoruz, dua ediyoruz diyen Kemal Paşa iktidarı ele geçirdikten, Osmanlı'ya darbe yaptıktan sonra ne yapmıştır? Bundan tamamen rücu etmiş ve Osmanlı sülalesine dünyada hiç kimsenin yapmayacağı zulmü yapmıştır. İşte bu <clears throat> Müslümanların gerçek manada dinlerine vakıf olmamalarından dolayı ne yapmışlardır? Ekrem İmamoğlu gibi bir insana kalmışlardır. Ekrem İmamoğlu tabii çok iyi rol yaptı. Camilerde gitti, namazlar kıldı, hakikaten camilere efendim bazı hizmetler etti falan. Ama bunu yaparken de onun partisinin bulunmuş olduğu kurumun İslamiyet'in en büyük düşmanı olduğunu, rahmetli Kadir Mısıroğlu Üstad'ın deyimiyle dünyada CHP kadar kendi milletine, kendi dinine, kendi vatanına ihanet eden bir kurum yoktur demesini. Ve bugün de dikkat edin sevgili dostlar, işte Ayasofya açılacak falan diyoruz. Yunanistan'dan daha fazla ne yapıyorlar? Buna karşı çıkıyorlar. Bizatihi kendi ağababaları, milletvekilleri ne dedi? Grup başkanları, efendim bırakın dedi Ayasofya'nın açılmasını, Sultan Ahmet'i de müze yapalım dedi. Sultanahmet Camii'ni de müze yapalım diyecek kadar heyecanda bulundular. Tabii Ayasofya'nın açılıp açılmaması, hükümetimize güveniyoruz. Hükümetimiz duruma göre, ülkenin menfaatine, faydasına göre karar alacaktır. Eğer ülkenin şu anda menfaatine değilse ki bir gün mutlaka açılacaktır. Ona göre hükümetin kararına saygılı olacağız. Çünkü herhangi bir fitne gördüyse, efendim dünya devletleri üzerinde efendim üzerimize gelecek ve bizi tehlikeye sokacak bir pozisyon olacaksa erteleyebilir bunu. Ama ben inanıyorum ki inşallah Ayasofya açılacak. Açılmak zorunda. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Tüftehannel Konstantiniyetu ni'me emiru emiruha ve ni'mel ceyş zâlikel ceyş. Konstantiniye elbette fethedilecektir. Onu fetheden asker ne güzel asker. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Müjdesine mazhar olan efendim Fatih Sultan Mehmet Han'ın ne var? Bir vakfiyesi var. Bu vakfiyesini okuyarak bugünkü sohbetimizi bitirelim sevgili dostlar. Bu vakfiyeye baktığınız zaman da Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir evliya olduğunu ve bu vakfiyenin de bir keramet ürünü olduğunu, eğer bu vakfiyeye riayet edilmezse bu milletin iki yakasının bir araya gelmeyeceğini de ne yapıyoruz? Bu sözlerden anlıyoruz. Allah'ın yarattıklarından Allah'a ve onun rüyetine iman eden, ahirete ve onun heybetine inanan hiçbir kimse için sultan olsun, melik olsun, vezir olsun, bey olsun, şevket ve kudret sahibi biri olsun, hakim veya mütegallip, zalim bir diktatör olsun, özellikle zalim ve diktatör idareciler tarafından tayin olunan fasit bir tahakküm ve batıl bir nezaret ile vakıflara nazır ve mütevelli olanlar olsun ve kısaca insanlardan hiçbir kimse için bu vakıfları eksiltmek, bozmak, değiştirmek, tağyir ve tebdil eylemek, vakfı ihmal edip kendi haline bırakmak ve fonksiyonlarını ortadan kaldırmak asla helal değildir. Kim ki bozuk teviller, hurafe ve dedikodulardan öteye geçmeyen batıl gerekçelerle bu vakfın şartlarından birini değiştirirse veya kanun ve kurallarından birini tağyir ederse, vakfın tebdili ve iptali için gayret gösterirse, vakfın ortadan kalkmasına veya maksadından ve gayesinden başka bir gayeye çevrilmesine kastederse, vakfın temel hayır müesseselerinden birinin yerine başka bir kurum ikame eylemek, temel müesseselerinden birinden taviz vermek ve vakfın bölümlerinden birine itiraz etmek dilerse veya bu manada yapılacak değişiklik veya itirazlara yardımcı olur yahut yol gösterirse veya şer'i şerife aykırı olarak vakıfta tasarruf etmeye azim eylerse, mesela şeriata ve vakfiyeye aykırı ferman, berat, timar veya talik yazarsa yahut tevliyat hakkı, resmi yahut takrir hakkı, resmi ve benzeri bir şey talep ederse, kısaca batıl tasarruflardan birini işler yahut bu tür tasarrufları tamamen geçersiz olan yazılı kayıtlara ve defterlere kaydeder ve bu tür haksız işlemlerini yalanlar yumağı olan hesaplarına ilhak ederse açıkça büyük bir haramı işlemiş olur. Günahı gerektiren bir fiil irtikab eylemiş olur.
Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti üzerlerine olsun. Ebediyen cehennemde kalsınlar. Onların azapları asla hafifletilmesin ve onlara ebediyen merhamet olunmasın. Kim bunları duyup gördükten sonra değiştirirse vebali ve günahı bunu değiştirenler üzerine olsun. Hiç şüphe yok ki Allah her şeyi işitir ve her şeyi bilir buyuruyor Ulu Sultan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Sevgili dostlarım, lütfen abone olalım, paylaşalım, abonelerimizi artıralım. Bakın bazı dostlarımız, bazı yabancı seyirciler izledikleri zaman biz diyorlar böyle bir kanalın olduğundan habersiziz. Bu kanalın tanıtımını yapmamaktan dolayı siz de mesulsünüz diyorlar. Onun için hep beraber önce bir aboneye yüklenelim ve bu pozisyonda kalmasın kanal. Lütfen hem görüntülenmeyi hem izlenmeyi artıralım, aboneleri artıralım. Hoşçakalın efendim.